de bu saatte balık tutulma diyordun Sıtkı. Vakti zamanında sizin gibi götü başı oynayan iki tane karabalık balık vardı. Bu iki kendini bilmez karabalık yaşadıkları çöplüğü beğenmez olmuşlar ve biz okyanusa gideceğiz demişler. Babaları söylemiş, yapmayın demiş, gitmeyin demiş, kurda kuşa yem olursunuz, yaban de... Ellerde... Sizi demiş ama dinletememiş. Neyse, bizim bu iki karabalık önce bir gölete gitmişler. Orada prensesi öpünce prens olabileceğini sanan bir kurbağa karşılaşmışlar. <laughs> ama o kurbağa hikayeden çıktı bile. Oraya sonra geliriz. <laughs> bu bizim iki çapsız karabalık. Okyanusa varmasına varmışlar ama daha derin sulara açılamadan, hop hemen bir kepçeli kuşa yem olmuşlar. Heh. Hikayedeki kepçeli kuş ben oluyorum. Abi kan beynime gittiği için ben o kurbağadan sonrasını anlamadım. Lan sizin dala... Abi şimdi çok iyi anladım, çok net bir şekilde. Heh. Açın kulağınızı iyi dinleyin o zaman. İkinize de yaşamanız için son bir şans veriyorum. Yukarıda Şahin denen kurbanın cesedi duruyor. Abi, ben ona dedim. Bak başkasının karısına kızına bakmayalım dedim. Dinletemedim. Öyle demedim. Altan bir şey söyle. Allah senin belanı versin. yurkan. Altan bela okuma bak işlerimiz ters gidiyor. He? Ee? Boş boğazı cehennem atmışlar. Odunum demiş. Abi vurma. Abi ben yüzümle para kazanıyorum. İyi ya. Bundan sonra ...yapar bedeninle kazanırsın. <laughs> Şimdi... ...Şahin'in cesedini alıyorsunuz... ...ve ordudan kaybediyorsunuz. Kaybettiniz, kaybettiniz. Kaybedemediniz. Ben gelirim üçünüzü birden kaybetmesini bilirim. Dedim ya son şansınız. Adamız Adamınız abi. Köpeğiniz abi. Altan, şimdi Cevat abimiz bize görev verdi ya, Biz mafya mı olduk bilader? <laughs> Aldel Altan. Ulan bir mutlu günümüz olmadı senle be. Biz şimdi bu cesedi neremize sokacağız Gürkan? Hadi bakayım yakışıklı kardeşim. Tut bakayım şunun ucundan. Ne oldu? Bakma hadi mal mal tut şunun ucundan salıverim aşağı. Bilader. Oğlum sonra şey olmasın. Ya Altan bizim şeyimiz mi? Hadi bakayım. Hadi. Bir, iki, üç. Kaldır. Sen şu kardeşine güven ya. Sen şu Ben sana ne zaman bir şey dedim de olmadı? Ha? Hadi bakayım. Bir, iki, 3 üç. Ee birader? Bunun batması gerekmiyor mu? Altancığım. Galiba küçük bir hesaplama hatası yaptık. Ağırlık bağlamayı unuttuk. Birader belki yüze yüze kaybolur be. Tabii canım. Ama zaten yani buranın balıkları açtır biliyor musun Altancığım? Ee, babasını bile yerler yani. E kaçalım o zaman hadi. Öyle miyiz? Ne yapacağız? kızım seni yaban ellerde nasıl yaktılar o pis elleriyle sana nasıl kıydılar kızımı yakma beni yak Merak etme kızım. Radyatörünün yağı yerde kalmayacak. Sana kıyanlara ben de kıyacağım. Önce o iki hayvan eti yemişten başlayacağım. Sonra sıra sana da gelecek Cevat Bakır. Bugün balıkçılar tarafından bulunan ceset polis ekiplerini harekete geçirdi. Olay yerine gelen ekiplerin yaptığı ilk incelemelerde kurbanın başından vurularak öldürüldüğü anlaşıldı. Sabah saatlerinde Büyük Çekmece günde. Selamünaleyküm hayırlı vesperler. İzmir'den ilk otobüse iki kişilik bilet bakıyorduk da. Bakalım. Mümkünse bayan yanı. Polis ekipleri olay yerine intikal etti. Ocağın iki sap nasıl gidiyordu? Tanığın altı. şahit Arsan'a ait olduğu Bilader annem hani buranın balıkları çok açtı. Maktulün cesedi Hı? otopsi için büyük çekmece hastanesine götürülüyor. Olayın bir mafya içi hesaplaşma olup olmadığı cinayet... Ekolojiyi çok bozdular Altan. Hı -hı. hı hı. Evet. Allahsızlar ya. Ben Adamı öldürüp göle bir atmışlar. Tekrar karşınızda olacağız. Hiç kafa yok bunlarda ha. Her gün bin tane insanın gittiği yere ceset mi atılır? Bak atılmaz değil mi abi? Atılmaz. Atılmaz değil mi abi? Allah'ını seversen sen olsan ne yapardın biladerim her şeyi biliyorsunuz da öyle. Ee, mesela bir tane inşaatın temeline betonla gömerdim. <laughs> Vallahi ben olsam asit kuyusunu atardım. Kış olsa ormana atardım. ya omuzlarını yedirirdim. Kemiklerini bile yiyor ciğeri ya sıcalar. Vay arkadaş. Herkes de manyak çıktı ha. Teyze sen kocayı kesip dolaba koymuşsundur çoktan. Ufak ufak da akşamları olana yediriyordur ha. Tövbe tövbe. Saat on bir yerimiz var efendim.